Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Ee, ayın yirmi dokuzunda festival vardı Altın Park'ta. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, üç gün. Dün de uğramıştım ben. Bugün son günü. Bugün otuz bir Ekim Pazar. Ee, genelde fe-, geçen sefer de öyle olmuştu. Festivallerde son gün, son gün daha da indiriyorlar ürünleri. Bugün de arkadaşlarla buluşup, e, festivale gideceğiz. Şimdi ben Altın Park'a doğru gidiyorum. Bizden yakın, buradan yakın zaten. Ee, diğer arkadaşlar da Çubuk'tan gelecek. Emine ile Esma. Onlarla buluşacağız. Böyle bir gezeceğiz. Dün de uğradım ben. Sadece şal aldım. Armine'nin bir şalı vardı. otuz beş T L'ye iniyordu. Onu aldım. Böyle yeni model bir şaldı. Zaten bu şalı da çok seviyorum. Elimden gelse sürekli bunu takacağım. Şimdi dolmuş bekliyorum. Çekebildiğim kadar çekerim. Dün de çok kalabalıktı çünkü festival. Orada size çekerim. Kızlarla buluştuk. Gel bir tane yanıma. <laughs> Esmaşımın ceketi de pek güzelmiş kız. Nereden aldın?
Ay internetten.
Süslüm benim. <laughs> Çünkü mevsimin güzelliğine bakın. Burada biraz bekledik. Şimdi video falan çekiyoruz. Ondan sonra gireceğiz içeriye.
Aynen.
Hava da güzel. Değil mi? Hadi gel biraz videosu.
Matineden sonra nasılsınız?
<laughs> Evet, en son matinede görüşmüştük. Dur şurada bir video çekelim.
Şu bebeği atar mıydık ki? Trending.
Videolarımızı çektik şimdi. Giriyoruz. Ay, dünden daha kalabalık. Hmm. Dünden daha kalabalık. Bu şallar bu sene çok moda. Baksana bu şallar çok moda bu sene.
Melek sensin ya bir tane kıza.
Burada Hazal'ın standı var. Ha, terzi dükkanı.
Aa şu pantolon çok güzel Melek'te.
Terzi dükkanında çok şık şeyler oluyor. Baksana Emine. Ha, yüz elli. Ben de bunlara bayılıyorum. Balon kol.
Ben bunun mavisi. Şu beyaz şey çok güzel değil mi?
Şu, şu balon kol çok güzel.
Ee, şu işte.
Ha, ha evet bu. Buranın ürünleri çok güzel oluyor. İnternette de takip edebilirsiniz. Şu da çok güzel, baksana. Emine.
Kanka girme.
Çok güzel değil mi Emine?
Güzel. Ben bunu internette de beğenmiştim zaten.
Hı hı. Ay çok şık.
Ama bir numarası yok herhalde.
Yok mu? Mavisi mi istiyorsun? Yeşil de güzel. Haki yeşili.
Bakar mısınız?
Burası da Meryem. Gel. Esma. Merve, e, Meryem Batı'nın standı burası da.
Yenge bir cüzdan unutulmuş. Aşağıya koydunuz mu? Yok aşkım.
Değil mi? Bunun, bu, genelde bunun şeyi de pahalı oluyor.
Şeyma Coşkun var. Ayşegül Güneş var. Şu şallar moda ya. Esma nerede? Esma'yı kaybettik. Gel. Bayağı kalabalık.
Nerede ya?
Terzi dükkanı var. Burada Ayşegül Güneş var. Emine burada.
Bir şey var mı senin internet?
seksen liraya gömlekler var. Şunlar elli T L'ye düşmüş.
Anne.
Vesna'nın standı. Bazıları da hani markası iyi ama da çok dandik şeyler var ya.
Ha.
Aslında bak yanlış girdik. Önce koridorun sonundan başlayıp dolanarak girecektik.
Safiye Başol'a bakalım mı?
Baş, bakalım. Bak burada da var.
Şallar güzelmiş alabiliyor musun? İki adet yüz lira.
ellişer liraya. Şallar var. Esma gel. Şıkır şıkır. Ha. Takımı yüz lira ama kumaşı pek şey değil baksana. Evet.
Ya yok ya.
Şunlar da yüz elli ama. Bak bunun kumaşı güzel de tanesi yüz elli sadece evet.
Biraz yumuşak olacak şöyle.
Pahalı. Bunu alana kadar oradan şey al. Değil mi? Burada çok kalabalık.
İyi lan. Şöyle bir yere takıvereceksin üstüne.
Burada Pambella. İleride meşhur olunca seni tanımayacağım Emine.
Armin.
<laughs> Biliyorum buraya.
Beni beni tanı beni beni. <laughs>
Ay, Armine var.
O zaman da ben senin götünde gezerim.
<laughs> Şuradaki takımlar da çok güzel. iki yüz elli lira. Baksana şunlara. Onlar değil.
Aa.
Bu günlük duruyor. Şunlar bak. Bu subukalar, subuka, sukuba, su, sukuba.
Sıkı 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 da.
Bu değil, sukuba değil, bu krep. Nerede o? Ha bak burada burada.
Sıkı da.
Bunun
Aa, etekli lan bu.
bak bu. iki yüz yirmi lira. Bir de bunun eteklisi var. Eteklisi çok şık. Gel bak göstereyim sana. Sana güzel olur.
Ay.
Nerede o? Ha bak bak.
Ela Ela Ela. Hadi çeksene bizi Ela Ela.
Nasıl, güzel değil mi?
O güzelmiş Ela Ela.
Etekli Emine baksana. Güzel değil mi?
Emine değil mi?
Çok güzel değil mi?
Böyle. Altı niye şey etek değilmiş?
iki yüz yirmi lira bu.
Ela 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 ne?
Onu elimizde poşetlerle yapacağız.
Hoşlanırsa. <laughs>
Video şeyini.
Melek sen neyin nerede olduğunu biliyorsundur.
Gel işte bak, sırayla buradan girmeyelim. Önce en sondan girelim, karıştırmayalım.
Bak ya.
Hadi gelin.
Feruş buradaymış bak festivalde.
Hani?
<laughs> Yok kız şaka yapıyorum gel manyak.
Ha.
Sen bakıdır Mary Store'a. Buradaysa ben. Ha.
Biz Zeruş'u bulduk.
Hikaye mi atıyorsun? Ha.
İstanbul'daydı, geri gelecekti.
Şey model geri gelmiş.
Ha.
Modellik yapıyorlar şimdi.
Bu se bu ne? Mary Story.
Mary Store var ya.
Mary Mary Mary.
Mary Store.
Aa mont var. Emine hoşuma bak bu.
Yırttı geçti ya Allah.
E, Emine bakacaktır. Emine burayı diyordum ben işte. Getir ben tutayım. Şey mi? Kaşe mi bakacaksın? Bak kolu şeritler var ya, onlar daha güzel sanki.
İnternette beğendim ya.
Ha bu işte benim dediğim de bu. Ay çok güzel.
Çok uzun.
Aynen ya. Ben
He.
Ben bunu giyemem.
çok uzun sevmiyorum ama.
Kestirmen lazım. Ay hiç olmadı.
Aa, ruhani gibi oldu bu.
Kaç beden bu?
Beden yazmıyor üzerinde.
O bana iyi olur ama.
Standart bedense ya.
Yeah.
Omuzların düşük oldu da.
Yazmıyor ki beden.
Beden, standart mı?
Herhalde.
Ay pardon.
Ne kaban var mı?
Yok yok elbise keşke o.
Ha sen kaldırdın omuzlardan.
Yok Esma.
Kız bu çok kaba bir şey.
Bakayım. Yüzünü almıyorum.
Bu daha iyi değil mi?
O ona göre biraz daha kibar durdu ama gene de şey değil ya.
Bakayım dur bir. Evet. Hmm. Yo evet bu o daha iyi Emine. Bu daha iyi.
Daha tarz bir şey bulabiliriz Emineciğim.
Mary Store bu sefer sadece şey getirmiş.
Güzel görünüyor şu an.
Elbise çeşit fazla yok.
Ya. Almamış. Ha, şimdi şunlar modayı.
Şu elbiseler ilk, ilk çıktığında çok modaydı da çok dandik. Bakar mısın? Emine değil mi? Çok dandik. Kumaşına baksana.
Hey, bu ne?
Hiç göründüğü gibi değil yani.
Ama çok şey böyle.
üç yüz liraydı o zaman.
Ne diyeceğim? Çok rahat bir şey ama.
Sayfasında mı?
Tabii şeyde Duman Butik'te, Mary Store'da hep üç yüz liraydı. Hadi gelin.
Kumaşı rahat ama.
Arka. Şuraya bakalım mı?
Ay.
Ne bura?
Bak şunlar da çok güzel değil mi Emine? Bu sene bunlar çok moda herhalde.
Hmm, hep bunlar
Bir de millet böyle giyip üstüne şey yapıyor bu ne?
Bu suluka kumaşları.
Kafa burası.
Bu oboneyi ben sana göstereyim. Pahalı ama çok güzel.
Şurada da kabanlar var.
Ha. Bakalım gel.
Bak.
Bunun kumaşı da düz güzelmiş.
Melek hep büyük bedenleri kalmış.
Salaş duruyor ya zaten Emine. O yüzden.
Ben o ilk girdiğimiz yerdeki terzi şeyinde şöyle düğmeli e, be- beyaz pantolon vardı ya, hoşuma gidiyordu.
Terzi dükkandaki mi? He.
Onu alayım oradan.
Ne kadarsa bakalım. Oranın şeyleri kaliteli oluyor terzi dükkanının. Ay Zeruş'u görsek de bir fotoğraf çektirsen. Bakayım.
Yukarıda da var biliyor musun? Yukarıda.
Güzel.
İki numara. Bir numarası kalmadı.
Aynen o büyük olmuş ama.
Ama güzelmiş bu.
Büyük olmuş ama. Başka modelde renkte yok mu?
Bunlar kestirilir mi?
Başka renkte yok mu?
Bir olabilir gri de.
Kestirebilirsin. Gri de mi?
Bunda mı?
Gri de güzel değil ya.
Birini bir denesene. Yok yok.
Sarfly.
Bir olarak bir denesene nasıl duruyor. Rengi için değil yani.
Bak tam oldu.
Aa evet.
Ne olsaymış.
Ay keşke bir olsaymış.
Aynadan bir baksana Emine. Ayna nerede?
Ayna bulursa bakar Emine. <laughs> Aynada mı?
Bu güzelmiş ama. Ne kadar bu?
yüz elli lira. Ne kadar?
üç yüz elli. Son gün iniyorlar ama siz de inmez misiniz?
Aa, aa Melek şu nasıl?
Evet bu da güzel. Aa, yarısı yaka yarısı şey. Sivitler ne kadar canım? Emine arıyor.
Aa, ben sana kart verdim değil mi?
Verdim verdim.
Tamam neyse dönüşte bir daha bakalım.
Gel. Dur Emine.
Melek o elbise güzelmişti kız.
Ha geliyor. Vallahi inanılmaz kalabalık. Bir de hafta sonu olduğu için birbirimizi kaybediyoruz kızlarla standlara dalıp da.
Emine buldun mu bir şey?
Bak uygun şeylerin uygun şeylerin kumaşları çok dandik yani.
Bakamadım ki şurada güzel şeyler.
Niye bakamadın?
Bir bak.
Çok kalabalık, aşırı kalabalık.
Ha, aşırı kalabalık.
Aa bunlar altmış lira.
Aa güzelmiş.
Yazlık işte.
Güzel değil mi Emine? Güzel değil mi?
Ela.
Bak bunun siyahı olsa. Ay dostum o <laughs> sana yakıştı.
Melek.
O sana yakıştı.
Benim hip hopçılar gibi.
Aynen. Bak bak işte şu siyahı da güzelmiş.
Bunlar ne kadarmış ki?
Şöyle. Bak şu tarz güzel. Nasıl?
Şu.
Oo, sana da akıllı ha. Kaldıran var, kaldıramayan var. Sen kaldırırsın bebeğim.
Kaldıramazsan kaldırırlar.
Hadi gel. Saat nerede var? Gözlük zincirleri var. Gel Esma. Ay nasıl kalabalık.
O şuraya gireceğim.
Güzel gözlükler var evet.
Burada bekleyenleriniz var. Ayakta kalmayın. Pazar günü ee, bir an evvel evlerinize gidebilirsiniz diye fazla uzatmak istemiyorum. Ondan sonrasında ee, ne diyecektim ya? Demem o ki o çocuğa ne oldu ya? <laughs> Mesut'e bir şeye bağlıyorum bazen. Oluyor da. Demem o ki aldığımız nefes en güzel hediyedir. O sebeple özellikle şu pandemi döneminde sizlerden önemli, önemli, önemli biraz açılmanızı rica ediyorum. Çünkü evet biz birazdan hediyeler vereceğiz. Elimizden yettiğince. Ama en güzel hediyeyi zaten Rabbim bize vermiş. Bugün buradayız. Hep beraberiz. Elhamdülillah sağlıkla nefes alabiliyoruz. Çok şükür çoluğumuz çocuğumuz yanımızda, sevdiklerimiz yanımızda. Biz zaten en güzel hediyeyi almışız. Elhamdülillah çok şükür.
O yüzden şu küçük hediyeler için ne birbirimizi kıralım, ne incitelim, ne de sağlığımızı tehlikeye atalım. O sebeple sizlerden ricam, lütfen biraz açılınız. Ben zaten hediyeleri vermeye çalışırken böyle arkalarda da görüyorum, ortaları da görüyorum, önleri de görüyorum, her yeri görüyorum, emin olun. Bugün buradan hepimiz zaten hediyelerle evimize gitmiş olacağız. Buna da lütfen emin olun. Çünkü en güzel hediye aldığımız nefes. En en güzel hediye beraber aldığımız nefes, daha da daha da güzel hediye birlikte böyle kocaman bir aileyken aldığımız o mutlu nefes. O yüzden hediyeleşmişiz biz zaten. Elhamdülillah. Biraz açılalım. dört yüz elli numaralı arkadaş. Tebrik ederiz. Pardon, kupon sahibi kendisi. Tebrik ederiz. Güle güle kullanın. Devam edelim. Hızlanalım. Özlem. iki yüz doksan dört numaralı arkadaş. iki yüz doksan dört. Burada değilse yerine bir hediye gönderelim. İki... O güzel yakışıklı gençleri. Biraz arkaya gidelim. Bak önlerde. Vereceğim. Vereceğim. Arkaya git. Tamam. Şimdi.
Sümüklü böceğe bakar mısınız? İlk defa görüyorum Ayşe. Salyangoz mu bu? Salyangoz harbiden. İlk defa görüyorum. Yağmur yağıyor. Şimdi festivalden çıktık. Bayağı kalabalık. Hediyemi de aldım. <laughs> İyi bari o kadar dediğime, değdiğimi, aman e, beklediğime değdi.
Ne, ne var ki?
Açsana be. Büyük ihtimalle eşarp falandır herhalde ama Surprise'da eşarp yok. Önde bekledim ya. He. Ne olur etek olmasın. He, tunikmiş. İyi. İdare eder yani hediye <laughs> sonuçta. Teşekkür ederiz. <laughs> Ayşe ile geldik. Gel. Ee, Esma ile Emine'yi eledik. Onlar evine, evlerine döndüler. Tuğba, biz de Hasköy'e geçtik. Ee, çocuklar.
Evet, ben de dayanamadığım için. <laughs>
Ayşe de konserden geldi bu ara. Neredeydi? Millet Bahçesi'nin konserine gitti.
Evet.
Açılışının konseri. Kim vardı bugün?
Veli Erdem.
Dün de şey varmış. O, Oğuzhan Koç değil mi?
Evet.
He.
Bitmiyordu. Bugün sonu kapattık geldik.
Kapanışı, festivalin kapanışına da yetiştin, iyi. <laughs> Bugün sonunda ama çok fazla da indirimli şeyler yoktu.
Aynen.
Geçen festivalde daha çok vardı. Ee, şimdi eve geçiyorum. Çocuklar annemde. Eşimi alıp anneme geçeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Ayşe sen de gel. Sen bir söyle.
Tamam oldu. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. <laughs> Neyse burada kapatıyorum videoyu.
<laughs>
Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.